Büyük için ayakkabılar da yok herhalde.
Evet arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Nadir Ayakkabı'dayız. Efendim. Hayır işine daha başladık Allah izin verirse. Öksüz yetim, kimsesiz çocuklarımıza ayakkabı alıyoruz. Evet, bugün yanımda Rafet Başkan'ı da getirdim. Gel başkanım. En güzellerinden seçelim abi.
Şöyle seçeriz.
Gel abi. Tüm hayırseverlerden Allah razı olsun. Evet, bugün Aktaş'ta Nadir Ayakkabı'da ayakkabı alıyoruz. <coughs> Evet.
Böyle olacak. Atıyorum böyle bir şey yapalım.
Ayakkabılar bunlar. Geliyor musun abi?
Geliyorum.
Evet. Gel.
Gariban çocuklara, yoksul çocuklara
Evet, öksüzlere, yetimlere, kimsesizlere ayakkabı bakıyoruz. Sevindirmeye devam. Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Evet, ne düşünüyorsun?
Nadir Ayakkabı'ya geldik. Nadir Ayakkabı'dan işte yoksul çocuklara ayakkabı almaya çalışıyoruz.
Evet, teşekkür ederiz.
Yardımlarını bekliyoruz yardımseverlerin.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.